Evet, merhabalar değerli dostlar. Olaylar, olaylar, dolaylar, dolaylar bitmek bilmiyor. Çok enteresan. Yani gerçekten CHP bir tarafından bizi dünyaya rezil ediyor. Çünkü ilkokul seviyesinde olaylar görülüyor. Diğer taraftan Özgür Özel İmamoğlu'nu herhalde tamamen <laughs> tedavülden kaldırmaya çalışıyor. Diyeceksiniz ki ne oluyor? Şimdi biliyorsunuz ikinci dalga operasyonu yapılmıştı cumartesi sabahı ve Murat Ongun'un eşi de olmak üzere gözaltına alınmalar başlamıştı. Bir de video kayıtları çıkmıştı otelle alakalı. İşte otele bavullarla giriyorlar, işte bavullarla çıkıyorlar falan filan. Bunlar denmişti ve sonra Özgür Çelik İstanbul İl Başkanı bir basın toplantısı yaptı. Elinde bir adet valiz, valizin içinde diğer bir valiz gibi bir şey. Ekrem İmamoğlu'nun terör güvenliğiyle alakalı olmak üzere güvenlik sebepleri nedeniyle Jammer'la dolaştığını söyledi ve otele Jammer'la gittiğini. Şimdi bakın, Jammer ne demek? Sinyal kesicidir. Bu Jammer'lar o kadar güçlü ki otelde Jammer'ları kullandıkları anda otelin uzaktan kumandalı aletleri çalışmadığı gibi post makineleri falan da çalışmaz. Anlatabiliyor muyum? Yani otelin o anda işte elektronikle alakalı telefon, işte müşterinin de efendim personelin de çalışmaz. Böyle bir şeyin mümkün olması mümkün değil. Ama Özgür Çelik çıktı. Bir de açıyor. Jammer dediğin şey biraz daha ağır bir şey olur. İki parmağınla 25 kiloyu şöyle kaldırıp çıkartıyor. Neyse, bunları dün böyle bir şov halinde yaparken kamera gibi izledik. Gerçekten dedim ki Batı Batı diyorlar ya, Batı'ya yüzünüzü dönün. Herhalde Batı Türkiye'deki böyle muhalefetin bu işte idarecilerine bakıp artık nasıl gülüyorlarsa gülüyorlardır. Yani her ne kadar muhalefet de olsa bizim vatandaşımız ve ben bu kadar basit kavramlarla halkın karşısına geçip kendi seçmen kitlesini aptal yerine koymalarına gerçekten üzülüyorum. Çünkü Batı'ya karşı gerçekten rezil oluyoruz. Evet, bu böyleyken illa jammer'dı, jammer'dı, jammer'dı diye ısrar ederken adı geçen otel açıklama yaptı. Otelimizde hiçbir zaman böyle bir jammer kullanılmamıştır diye. Bir de terörle alakalı işte korunuyorsan o zaman niye güvenlik kameralarını bantlatıyorsun? Güvenlik kamerası niye vardır? Güvenlik için vardır. Eğer sen güvenlik için yanında jammer taşıyorsan o zaman güvenlik kameralarını, değil mi, bantlamanın da bir mantığa sığması lazım ama yapılan şeylerin en başından beri hiçbir mantığa sığmadığını görüyoruz. Bunlar olurken Özgür Özel Programlarını iptal edip İstanbul'a İmamoğlu'nu ziyaret etmeye geldi Silivri cezaevinde ama bir konuşma yaptı. Konuşmasında dedi ki işte şöyle Ekrem, böyle Ekrem, öyle Ekrem, canım Ekrem, ciğerim Ekrem, küçücük bir hücrede elinde telefonla izliyor her şeyi. Abi bu ne demek ya? Elinde telefonla izliyor. Yani cezaevinde Ekrem İmamoğlu'nun elinde cep telefonu var. Herkes bilir ki cezaevlerinde cep telefonu yasaktır. Ankasörlü telefonlar vardır. Haftada bir kere sanıyorum 3 kişiyi ya da 2 kişiyi arama hakları vardır. Konuşurlar. Süre de bellidir. Şu anda <laughs> yani şu anda bile bunu CHP Genel Başkanı'nın söylemesi, birincisi diyelim ki birileri kuralları çiğnedi ki öyle gözüküyor. Eğer İmamoğlu'nun elinde bir cep telefonu varsa birileri kuralları çiğneyerek içeriden, buna işte ceza infaz memuru olur, bunu en kolay onunla yapabilirler. Ki onlar da içeriye cep telefonuyla giremiyor benim bildiğim kadarıyla belli bir şeyi. Mesela biz eğitime gidiyorduk cezaevine. Bizim de cep telefonlarımız asla içeri alınmıyordu. Neyse diyelim kurallar çiğnendi ki inşallah öyle değildir. Adalet Bakanlığı ve Adalet Bakanı Yılmaz Tunç bu konuyla alakalı ya bu akşam ben bu videoyu pazar günü size saat 18 itibariyle çekiyorum. Açıklama yapacaktır. Ekrem İmamoğlu'nun elinde cep telefonu gerçekten varsa Özgür Özel kendi eliyle ihbar etmiş oluyor. Şimdi bunu neresinden tutarsanız bakıyorsunuz, eğer gerçekten cep telefonu varsa bunu ona kim vermişse açığa alınacaktır. Çok büyük bir ceza alacaktır. Ve elinde cep telefonu yoksa ve Özgür Özel elinde cep telefonu varmış gibi konuşuyorsa ayrı bir facia. Elinde cep telefonu gerçekten usulsüzlükle ve yasa dışı bir şekilde eline verilmişse ve Ekrem İmamoğlu kahraman, Cumhurbaşkanı adayımız, şuyumuz buyumuz dediği adamı ihbar etmiş, gammazlamış oldu. Yani anlayacağınız neresinden tutarsanız tutun olay bu durumda. Ve şu an herkes şeyi merak ediyor. Yani bu cep telefonu bunun elinde var mı? Biz de diyorduk yani hesabını başkası kullanıyor herhalde. Sosyal medya hesabını. Ama elinde cep telefonu varsa kullanıyordur da. Bu arada Adalet Bakanlığı'ndan açıklamayı bekliyoruz. Şimdi o konuşmasını da buyurun dinleteyim size. Buyurun.
Odasındaki küçücük telefonundan koca yüreğiyle izleyen Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'dur. Odasındaki küçücük telefonundan koca yüreğiyle izleyen Cumhurbaşkanı
Bu ne şimdi? Bu ne şimdi? <laughs> Evet. Tüm bunlar olurken hala bu jammer'dı, jammer'dı, jammer'dı diyorlar ya. Bunu Özgür Özel söyledi. Başa dönüyorum. İşte onlar jammer'dı. Güvenliği için işte jammer. Bir kere jammer'lar mutlaka izne tabi olarak kullanılır. Ve otelin, yani şunu açıklamaları lazım. Ekrem İmamoğlu'nun yanında jammer'ı varsa bunun izni var mı? Yok. Eğer olsaydı zaten şimdiye kadar devlet açıklama yapardı. Yani kafasına göre herkes jammer kullanamaz. Kullanırsa da suç işliyordur. Yasal yolları bunun izine tabi şekilde kullanılmasıdır ama bunu da herkese vermiyorlar. Birincisi. Bir ikincisi, jammer jammer dedikleri şey, bavulla basın toplantısı yaptıkları şey sonradan çıktı ki birilerinin iddiasına göre bildiğiniz korumalı valizler var ya, valiz içindeki valiz hasar görmesin diye üzerine o çek çek valizlerin kumaş kısmı, öyle basın toplantısında gösterdikleri şeyin o oldu. Yani şunu ben de yapıyorum. Alıyor 25 kiloymuş bu jammerlar değerli dostlar, ama alıyor şöyle tık valizi açıyor, oradan böyle tık diye çıkartıyor. Çok iyi anlıyorsunuz yani hafif bir şeyi. Hani o iç biliyorsunuz şey valizler hafif oluyor. Şimdi biri de onu iddia ediyor. 10 bin liralık böyle korumalı valizler varmış. İşte onun valiz zarar görmesin diye falan. Bir de bu iddia var. Anlayacağınız muhalefetin elinde ne tutarsa patlıyor. Ve hala yüzlerce itirafçı olmasına rağmen ve bazı müştekilerin olmasına rağmen, şikayetçilerin olmasına rağmen hala birkaç gizli şahit diye konuşuyorlar. Ve Jammer var dediği, tekrar edeyim, otel, Le Meridien Otel söyleyelim. Le Meridien Otel'in yaptığı açıklamada otelimizde hiçbir zaman jammer kullanılmamıştır diyor. Kullanılamaz. Çünkü gerçekten, hatta şöyle söyleyeyim, bu mesela özellikle Cumhurbaşkanı ve İçişleri Bakanı bir yere gittiğinde bir sinyal kesici kullanılır ama tamamen açılmaz. Hani güvenlikle alakalı. Yani bir otelde düğün oluyor, geliyorlar falan ya. Ya siz o otelde yaşayan bir sürü insan, Otelde konaklayan bir sürü insan var. Onun interneti, otelde ödeme alacaklar, onun posu, onun interneti. Anlatabiliyor muyum? Siz bunların, yani otelin tamamen işlevini durduracak bir şey. Şu var, otel sahibi bunu göze alıyor mu? O da almamış ki bu açıklamayı yaptı. Bu arada bunun üzerine CHP'li belediye başkanları başta olmak üzere Türkiye'deki bütün belediye başkanları hemen hemen açıklama yapmaya başladı. Belediye başkanımız ve belediyemizin kayıtlı jammer aleti yoktur ve hiçbir zaman da jammer kullanmamıştır. Ayrıca bir belediye başkanı niye jammer kullansın? Yani sinyal kesiciyi niye kullansın? İnsan tabii ki soruyor. Ve her çıkan olayın altından mesela Murat Ongun'un eşiyle alakalı hani kadınlara dokunulmayacaktı, ailelere dokunulmayacaktı. İyi de sen karının üzerine bir şirket kurmuşsun ve onun üzerinden naylon faturalar kesildiği falan iddia ediliyor. Yani dün de söyledim ben size, o zaman kadınların hiçbirini yargılamayın abi, kadınlara dokunulmayacaksa. Eğer sen karının üzerine bir şirket açmışsan, anlatabiliyor muyum? Bir şirket açmışsan, o şirketin de sahibi eşin gözüküyorsa, anlatabiliyor muyum? Eşin gözüküyorsa ve orada da bir şey varsa neticede sahibinin kadın veya erkek olması o kadar da önemli değil. Yani insanları aldılar, sokağa döktüler. Bak bu ülkede kaos oluşturmaya çalıştırdılar. Ama yaptıkları her şey ellerinde patlıyor. Öyle böyle değil ya. Öyle böyle değil. Hani bir ara şey vardı, Ankara Belediyesi bir sürü tabut almış. Bu tabutlara, hani tabutlar nerede falan gibi bir iddialar vardı, haberler vardı. Yani bak tabutlarla para falan taşıdılar mı onları merak ediyor insan. Yani işte bu şu anda dünden beri konuşulan jammer hikayesi, yani sinyal kesici hikayesi ama aynı Ekremİmamoğlu bir otele giderken sinyal kesici kullandım diyor ya, iddia ediyor güya bavullar öyleymiş. Peki o kadar çarşıya pazara çıktı, sokakta dolaştı, hiç sinyal kesici yoktu yanında. Hani eğer teröre karşı bu kadar güvenlikli bir durum olsun istiyorsan asıl sokakta daha büyük tehlike altındasın. Otel çok daha güvenli. Hani otele ne yapabilirler? Hani otele bomba mı koyacaklar, ne yapacaklar? Mantık bu. Ama işte dün Özgür Çelik kameralar karşısında açıyor ya valizi. Birisi de şey yazmış. İçinden para çıkmadı ya, şimdi bir kitle bağ içinde jammer varmış, para yokmuş. Sanki o günkü valiz bugünkü valiz gibi algılayabilir diyor.
Gerçekten de bak şaka bir tarafa, öyle algılamak isteyen ve öyle görmek isteyen bir kesim var mı? Var değerli dostlar. Şimdi bu otelle alakalı mesela bak, İmamoğlu toplantı yapacak diye Etiler'deki koskoca otelde 1,5 saat boyunca iletişim kesilmiş, cep telefonları, post cihazları, uzaktan kumandalı her şey durdurulmuş olabilir mi? Ben size soruyorum. Gidin bir ilkokul talebesi çocuğuna sorun. Der ki yok, olmaz. Olur mu ya? Otel kim bilir kaç yüz kişi. Otelde isyan çıkar ha. Ben otelde kaldığınızı düşünün. Bu arada otele girerken ellerinde iddia ettikleri jammer diye iddia ettikleri valizler varken yanındaki iki kişi gayet rahat telefonla konuşuyor. Jammer'ı yukarıda mı açtınız? Bu da bir soru. Çünkü sen eğer o jammer'ı orada açmışsan daha girerken güvenlikse girerken olması lazım ve o jammer'ın çalışıyor olması lazım ve senin yanındakilerin cep telefonuyla konuşamıyor olmaları lazım. Ama yanındaki kişiler gayet rahat bir şekilde telefonlarıyla konuşabiliyorlardı. İşte böyle bir durum söz konusu. Bakın şu görüntüyü size izletmek istiyorum. İşte jammer diye bakın 25 kiloyu böyle çıkartıyor. Görüyor musunuz? Böyle bir görmüşsünüzdür zaten. Böyle bir şey yani herhalde ben hep söylüyorum ya size, akşamdan oturuyorlar, yarına ne yalan üretelim. Sonra böyle bir olay oluyor. Hadi oturalım biz bunu nasıl işte kılıfına uyduralımın içine giriyorlar. Yani Mustafa Varank da çok güzel bir şey söylemiş. Şundan herkes emin olabilir. Bir odadaki konuşmaların dinlenebilmesinden değil, o odanın patlatılmasından korksalardı jammer yerine bomba arama köpeği kullanılırdı. Evet, çok doğru. Kimlerle toplantı yapıldığının görüntülenmesinden değil, terör tehdidinden korksalardı bırakın kamera bantlamayı, ilave kamera koyarlardı. Çok doğru. CHP İstanbul İl Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu savunayım derken resmen sırtından hançerledi. Aynı şeyi söylüyoruz ve hemen o konuya dönüyorum. Özgür Özel'in cezaevinde Ekrem İmamoğlu'nun cep telefonu kullandığını <laughs> eğer kullanıyorsa adeta ihbar edercesine, ama aman Ekrem, canım Ekrem, Ekrem'cim bunlar seni gözden çoktan ilk günden beri çıkarttılar. Ben burada size ilk günden beri ne dedim? Ekrem İmamoğlu'nun ailesini de kullanarak Ekrem İmamoğlu'nu tamamen Özgür Özel ve yanındakiler tamamen, tamam mı, gözden çıkarmışlar ve Ekrem İmamoğlu'nun karısını, çocuğunu, ailesini de kullanarak ne yapıyorlar? Kendi yerlerini ve koltuklarını sağlamlaştırıyorlar. Evet, gerçekten terörden korkuyorsanız Süleyman Soylu İçişleri Bakanı iken Otel, böyle büyük bir otelde bir düğün vardı. Ben otelin müdürünü tanıyorum. Yani böyle düğünlere falan geldikleri zaman otele gerçekten bomba arama ekipleri geliyor. Ve Cumhurbaşkanı da geldiğinde otel müdürü demişti bana, bir İçişleri Bakanı çok önemlidir bir ülkede, her ülkede. Bir de Cumhurbaşkanı, Başbakan varken de Başbakan, biz de otelde kilit oluruz. Yani bomba arama uzmanları gelir, bakarlar, ederler her tarafa, o mekanda olacağı yere. Ve aynı şekilde madem bu kadar terörle bağlantılı bir mazeret uyduracaktınız da kılıfını doğru düzgün hazırlasaydınız. Ama dedim ya, en başta ailesini de, belki de ailesi de Ekrem İmamoğlu'ndan kurtulmak istiyor. Ben valla onu da düşünmeye başladım ya. Çünkü Dilek İmamoğlu'ndan böyle hani ilk günlerde bakmayın Ekrem şöyle böyle, ama belki öyle bir tarzı var. Ama dün söyledim size, ilerideki tarihlerde Dilek İmamoğlu'nun acaba yurt dışında yaşar mı çocuklarıyla, biz burada sıkıldık olaylardan dolaylardan deyip gider mi? Bunu da bekleyip göreceğiz. Ama bu soruşturma şimdi Dilek İmamoğlu'nun kardeşine kadar gitti ya, yeğenlerine. Babası da bu şirketlerde ortak olduğu için acaba babasına kadar uzanacak mı? Merak ediyorum. Ve geldiğimiz noktada bugün Özgür Özel'in bütün yapmış olduğu tantana, o ilk hani boykot günleri, işte sokaklarda millete işte eylem yapma çağrılarının olduğu günleri ne demişsem bugün de aynı yerdeyim. Özgür Özel ve yanındakiler Ekrem İmamoğlu'nun bu durumu üzerinden kendi yerlerini garantileyip CHP'yi tamamen kendileri ele geçirip, çünkü Özgür Özel'i seçtiren İmamoğlu'ydu. Şimdi kim Brutus diyeceksiniz. Evet, konuyu bağlayalım. Kılıçdaroğlu da bir Brutus'tu. İmamoğlu da bir Brutus'tu bana göre. Özgür Özel de bir Brutus'tu. Yani Deniz Baykal'ı daha kapıda hayır öyle bir niyetim yok deyip ertesi gün genel başkanlığa aday olan Kılıçdaroğlu'ydu. Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanlığı seçilsin diye canını dişine taktılar. Ama seçimden sonra adama yapmadığını bırakıp ben de İmamoğlu oldu. Ve İmamoğlu'ndan hepsi biliyorlardı, hani dün de dedim ya 20 gün önceden bilgileri var, iddiaları var. Da hemen Özgür Özel bu şekilde anlayacağınız değerli dostlar, Türkiye'de maalesef CHP'den bir çocuk olmaz.
Kimse kusura bakmasın. Yok Atatürk'ün partisi falan, marka değerini ve Atatürk'ün partisi olduğuna inananlar gerçekten Atatürkçü olsalar şu kadroyla var ya şu CHP'ye bir tane oy vermezler. Bir tane oy vermezler. Ama bunlar böyle işte Tayyip Erdoğan nefreti, dindar insanlara karşı bir tepkisel, kiminde çoğunda nefret. Bunlara böyle bir takılmışlar. Önemli değil, terlik olsa veririz. Ha, terlik bile, bak bir şey söyleyeyim mi? Terlik kadar akılları yok. Terliğin bile doğru bir işlevi var hayatta. Bak kusura bakmayın. Bak terliğin bu hayatta doğru bir işlevi var. CHP'nin bu ülkeye faydalı ne işlevi var? Bir düşünün. Terliğin bile bu ülkeye dünyadaki bütün herkese bir işlevi var. Bir faydası var. CHP'nin bu ülkeye bu zamana kadar hangi faydasını görmüşüz biz şu kadroların? Yok Atatürk'müş, Cumhuriyetmiş, ülkeymiş hikaye anlatıyorlar. İnsanları da kandırıyorlar. Evet, dünden bugüne Cemur'un olayı da patladı. Otel bizde Cemur yok dedi. Otel Cemur yok dediyse çantalardaki kutular ne? Çanta ne? O yok terör için dediyse o zaman niye kameraları bantlıyorsunuz abi? Niye? Bir, iki değil daha çok kamera koymanız lazım. Eğer güvenlikse. Bak biz evimizin her yerine güvenlik maalesef, keşke eskiden dünya böyle değildi. Her yerde güvenlik kamerası var. Köyde oturuyoruz. Küçücük bir evimiz var abi. Oraya bile güvenlik kamerası koyduk yani. Eskiden böyle değildi ama mecbur, ne yapacaksın? Ha diyeceksin ki girse ne alacak? Vallahi hiçbir şey de yok. Bir televizyonu alıp götürür ama işte insan şey yapıyor. Ama dedim ya, iş güvenlikse kameraları kapatmazsın. Açarsın. Abi evde kedi var. Kedi için evin içine kamera aldık ya. Güvenlikli sitede oturuyoruz. Kedi için eve kamera almışım görmek için. Hani kedi olur da başına bir şey gelir. Kedinin güvenliği için. Kalkmışlar kamera bantlamayı güvenlikle bağdaştırıyorlar. Anlayacağınız ne tarafınızdan tutarsanız dökülüyor. Evet, dünden bugüne patlayan olay Cemur. Bakalım bundan sonra daha neler göreceğiz. Evet efendim, görüşmek üzere. Beni izlemeye devam edin. Görüşmek üzere.